Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam arkadaşlar, ben Devin. Bugün sizlerle beraber pazar günü köy vlog çekiyorum. Anneannemlerin köyüne gidiyoruz şimdi. Orada e, şimdi kamerayı silmemişim. Güzel çekiyor mu? Heh, çekiyormuşum. Orada e, böyle ben kumla oynayacağım. Yatacağım, güneşleneceğim. Koşacağım, köyleri, köyleri gezeceğim. Sizinle beraber bunların hepsini yapacağız. Belki taş da toplarım. Dedem dün anneannem ile dedem dedi taş toplayın dedi. Taş da toplayabiliriz. Vazo yapasım var benim kumdan. Vazo da yaparım işte, bir şeyler yaparız.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si. Ben varım diyor ben.
Gelenler yurda, dan edenler burada.
Oradan herhalde. O da diyor ki lan şu şunun peşinden geliyor. Suya atamayın bir milyon. Ben öldüm.
Arkadaşlar köyüme, köye geldik. Canım, canım cicim benim teyzem.
Gider misin?
Ay bakayım ne okuyorsun, ne okuyorsun? Ay kameralara çıkmak istemeyen seyircimiz. Ay çekemiyorum. Lütfen yüzünüzü açar mısınız?
Gider misin? Lütfen.
Bakalım hangi ne kitap okuyorsunuz?
Lütfen gider misin? Göstermek istemiyorum, gitme şimdi.
Aa köpek.
Kız ayakkabı çamur oldu, çamur çamur.
Aa.
Gel kızım gel şuraya gel gel.
Video çekiyorum anne.
Zehra bak böyle cıhırdım gibi.
Aa.
Kira.
Arkadaşlar ama çok soğuk olduğu için beş dakika oldu geleli bizim buraya. Video falan çektim işte, yani yarım saat falan oldu. Hava çok soğumaya başladı. Şu taraftan bakın. Kara bulutlar geliyor, yağmur geliyor. Yağmur geldiği için de çok bir şey çekemedim. Ama bakın göstereceğim şimdi size, bakın. Gök gürülüyor.
Yağmur yağıyor.
Bakın öyle. Bak.
Yağmur.
Memiş.
Yağmur.
Ay kolum ağrıdı, poşet verlerim. Aa, bir dakika. <laughs>
Yam yam akıyor.
Böyle. Buralar. Çok güzel. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve... Yanlış oldu. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.